Tarafsızlıktan bahsediyorlar. Tüm partilere eşit mesafedeyim. Ama her insanın gönlünde bir aslan yatıyor. Değil mi? Benim de yatıyor tabii. Ama ben bunu meydanda açıklamam. Ama benim bir tarafım var. Ben milletin tarafıyım, milletin. Dün Van'daydım. Ondan önce Mardin'deydim, Siirt'teydim, Batman'daydım, Diyarbakır'daydım. Ben bu siyasetçilere sesleniyorum. Bir kısmı gidiyor. Ama büyük bir kısmı gitmiyor. Siz de gitsenize ya. Niye gitmiyorsunuz? Demokrasi Sivas'tan batıya mı ya? Sivas'ın ötesinde demokrasi olmayacak mı? Gidin orada da konuşun. Bak, nereye giderseniz gidin. Bu meydanlardan beni alamazsınız, susturamazsınız.